Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Limit Yayınları'nın 3. TYT Kurumsal Denemesi'nin matematik bölümünü çözeceğim. Eğer hazırsak ilk soruyla başlayalım. Bir işlem sorusu görüyorum hemen. Öncelikle şu payda kısmını düzenleyelim. Yukarıda 9'a dokunmuyorum. Aşağısı 5 eksi. Şuradaki eksi 1 çarpmaya göre tersini al demek aslında. Ve burada da aynı şeyi yapalım hemen. 8 eksi bu sefer de ne oldu? 61 bölü 8 oldu. Hemen burayı toparlayalım. Yukarısı hala 9. 25'ten 16 çıktı. 9 bölü 5 artı 8'e 8 çarptım 64. 61 çıkardım 3 bölü 8. Şimdi hemen sadeleştiriyorum. Şu 9'lar gider. Buradaki 1 bölü 5 yukarıya 5 olarak çıkar. Buradaki 3 ile buradaki 9 sadeleşir. 8 de yukarıya çarpım olarak çıkar. 3 çarpı 8'den 24. 5 daha 29. Doğru cevabımız D şıkkı gelmiş oldu. İkinci soruya geçtim. Yukarıdaki kartlardan üst satırda bulunanlarda 4 basamaklı, alt satırdakilerde 3 basamaklı doğal sayılar varmış. Şimdi 3 ile bölünebilenlerin sarı renge, 5 ile bölünenlerin de mavi renge boyandığını söylüyor. Ve hem sarı hem maviye boyandıysa da kartlar yeşil oluyormuş. Öncelikle şu 5 ile bölünenlere hemen bir işaretleyeyim. Yani sonu 0 veya 5 ise bu sayı 5'e bölünüyor demektir. Bu da maviye boyanıyormuş. Bir kere şu kesin maviye boyandı. Maviye boyandı. Maviye boyandı ve maviye boyandı. Bunların hepsi 5'e bölünüyor. Şimdi kesinlikle 3'e bölünenlere bir bakalım. 9, 8 daha 17, 1 daha 18, 6 daha 24. Rakamları toplamı 3'ün katıysa bu sayı 3'e bölünüyordu hatırlarsanız. O zaman bu sarı oldu. Şuna bakıyorum. 4, 3 daha 7, 9. Bu da sarıya boyandı. Yalnız burada şöyle bir durum var. Sarı ile mavi aynı anda boyanıyorsa bu kart yeşil oldu. 8, 2 daha 10, 5 daha 15. Demek ki bu da sarıya boyandı. Bu da yeşilmiş. Şimdi bunlar hakkında bir bilgim yok. Şu A ile başlayanlar, bir de buradaki sayımız hakkında bir fikrim yok. Sarı mı yoksa sarı olabilir, yeşil olabilir. Bilmiyorum artık duruma göre bakacağız. Zaten benden istediği şey o, A'nın alabileceği kaç değer var diye. Şimdi A bir rakam olduğuna göre A'nın alabileceği 0'dan 9'a kadar değerler alacak. Ama bir kere A başta olduğu için 0 alma ihtimali yok. O zaman şöyle yapalım. Şimdi şuradan bakacağım. Boyama işlemi bittiğinde 3 kartın renginin yeşil olduğunu biliyorum. Şimdi bu zaten yeşildi. Bu gitti. Bu gitti. Demek ki bunlardan bir tanesinin daha yeşil gelmesi gerekiyor. Ama bunlardan bir tanesinin daha yeşil gelmesi için ilk seçeneğim şunlardan bir tanesi 3'e bölünüyordur. Dolayısıyla bunlardan birini sarıya boyarım.
ve diğerleri bölünmüyordur. Böyle yeşil gelebilir ya da bu yeşil gelebilir. Şimdi duruma göre inceleyelim. Şimdi burada deneme yanılma yapmaktan başka seçeneğimiz yok. Bu soru biraz uğraştıracak gibi. 1 verirseniz 10, 18, 19 bu 3'e bölünmez. 1 verdim 4, 1 daha 5, 3'e bölünmez. 1 verdim 3'e bölünmez, 1 olmadı. 2 verdim 18, 20 3'e bölünmedi. 2 verdim burası 6 geldi, bu 3'e bölünüyor. 2 verdim 5. Şimdi buraya 2 verirseniz eğer burası 3'e bölünüyor. Bu yeşil olur. 2 verirseniz 5 mavi olur. Ama işim bittiğinde benim bir kartım mavi olması gerekiyordu. Demek ki 2 olmadı. Evet, şimdi 3 verelim. 10, 18, 3 daha 21 burası 3'e bölünür. 3 verirsem bura 3'e bölünmez. 3 verirsem bura 6 olur. Buraya da sarı yazarım. Bu sarı maviden yeşil olur. Bu sağlar. Zaten dikkat ettiyseniz otomatik olarak 3 vermeniz 6 vermeniz arası şey fark etmeyecek. 3'ün katları olduğu için. Yani 3, 6, 9 değerleri sağlayacak. Aynı şekilde 2, 4, 6, 8 sağlamayacak. Aynı şekilde 5 ve 7 sağlamayacak. Hepsini tek tek denediğinizde göreceğiniz gibi. Demek ki A'nın alabileceği 3 farklı değer oldu. Geldim 3. soruya. A3B kadar su var. B3A kadar su var. Bu kabın da hacmi CC kadar. Şimdi ne diyor? Buradan diyor CC kadarlık suyu al. İkinci kaba da 2 tane CC kadar su ekle. Son durumda iki kaptaki su miktarı da kaç oluyormuş? 400 mililitre oluyormuş. Şimdi yazalım bizden istediği şeyi. Şimdi A3B'den bir tane CC çıkarttık. Bunlar tabii 2 basamaklı ve 3 basamaklı sayılar, onu unutmayalım. Bu neye eşit oldu? B3A'ya 2 CC eklediğimdeki duruma eşit oldu. Şimdi yerlerini değiştirelim bir. A3B'den B3A'yı çıkartalım. Şu CC'leri de karşıya atarsak karşı tarafta ne oldu? 3CC oldu. Hemen çözümleme yapacağım. 100A'dan A çıktı. 99A. Şu 3'ler gitti zaten. B'den 100B çıktı. Eksi 99B. O zaman burası da A eksi B oldu. Burası da 10C, 1C daha 11C başında 3 olduğu için 33 tane C'ye eşit oldu. Sadeleştirirsek eğer ne geldi buradan? 3A eksi 3B'nin C'ye eşit olduğunu gördüm. Şimdi şöyle bir şey biliyordum en başta. A3B'den şu CC'yi çıkarttığımda şöyle alt alta yazalım daha kolay olacak değer vererek yapması. Kaç gelecekti? 400 mililitre su olduğunu biliyorum değil mi? Şimdi TYT sorusu olduğu için değer vererek yapmaya çalışmanız daha kolay, daha hızlı olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi şurada 3'ten bir şey çıkmış, 0 kalmış. C 3 olsa diye bakıyorum. Bakalım tutacak mı? Burası da 3 oldu o zaman. B'den 3 çıkmış, 0 kalmış. B'ye de 3 vereceğim. O zaman A ne oldu otomatik olarak? 4. Peki şurayı sağlıyor mu? 3 tane A 12 oldu. 3 tane B 9 oldu. Çıkarttım, C 3'tü. Burayı sağladığına göre demek ki neymiş? A4, B3, C3. Bunların toplamı kaç geldi? 10.
Doğru cevap A şıkkı. Geldim dördüncü soruya. Bunlar ardışık 3 tam sayıymış, küçükten büyüğe sıralanmış. O zaman hemen ne biliyorum? Şunu bir yazalım. A eksi B'ye 1 eklersem, çünkü ardışık sayılar arasındaki fark 1, A artı B'yi bulmam gerekiyor. O zaman buradan ne oldu? A'lar gitti. 2B eşittir 1, B eşittir 1 bölü 2 geldi. Sonra A artı B'ye yine 1 ekleyeceğim. Bu sefer de 2A bölü B'yi bulacağım. Ben az önce ne bulmuştum? B'yi 1 bölü 2 buldum. O zaman B yerine 1 bölü 2 yazalım. A artı 1 bölü 2 ile 1'i topladım. 3 bölü 2. B yerine 1 bölü 2 yazarsanız yukarı 2 olarak geçer. 4A. O zaman ne oldu? 3A 3 bölü 2. A buradan 1 bölü 2. B'yi de 1 bölü 2 bulmuştum. Benden ne istiyor? Bu ikisinin çarpımını. O zaman doğru cevabım D şıkkı gelmiş oldu. Geçtim 5. soruya. Ali eş büyüklükte olan kare biçimindeki sarı, pembe ve mavi renkli kartonlarla aşağıdaki şekli oluşturmuş ve bazı karelerin içine şekildeki gibi birer siyah nokta yerleştirmiş. Peki sarı bölgedeki siyah nokta sayısının pembe ve mavidekilere oranı. Sarıda kaç tane var? 4, 7. Pembe ve mavilerde toplam kaç? 3, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane oldu. Tamam. Mavideki siyah nokta sayısının, mavilerdeki siyah nokta sayısı kaç? 4, 5. Üstten alta doğru ilk 3 satırda bulunan siyah nokta sayısının oranı yani 1, 2, 3, 3 satırdaki 3, 5, 6, 7, 8, 9 geldi. Burası 5 bölü 9. Peki. Soldan sağa ilk iki sütundaki siyah nokta sayısının şuradakiler 2, 3, 4, 5, 6. Kalanın oranı yani şuradan itibaren 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13 tane oldu o zaman. Benden bunların sıralamasını istiyor. Şimdi şuna bakacağım önce. Yarımdan büyük mü küçük mü ona bakacağım. Mesela 12'nin yarısı 6, 7 6'dan büyük olduğuna göre burası yarımdan büyük. 9'un yarısı 4,5, 5 4,5'tan büyük olduğuna göre bu yarımdan büyük. Ama 13'ün yarısı kaç? 6,5. Bu 6,5 6'dan büyük, yani bu daha küçük bir şey geldiğine göre bir kere C sayısı en küçük gelecek. Şimdi sadece şu A ile B'yi kıyaslayacağım. Onda da payda eşitleyelim hemen. 12 ile 9'u nerede eşitleyelim? 36'da eşitleyelim mesela. 36 olması için yukarıyı kaçla çarpayım? 3 ile çarpacağım. 21. Buranın 36 gelmesi için yukarıyı kaçla çarpacağım? 4, 20. Demek ki A daha büyükmüş. Doğru cevabım E şıkkı gelmiş oldu. Evet, bir üslü sayı sorusu gelmiş. Şimdi ne yapalım? Şurası 2 üzeri 5A. Bunu bir yazdım. Aşağısını nasıl yazalım? Şimdi 18 dediğim şey 9 ile 2'nin çarpımı. Yani 2 üzeri b, 9 da 3'ün ikinci kuvveti olduğu için 3 üzeri 2b oldu. Peki 16 2'nin dördüncü kuvveti, 2'nin dördüncü kuvvetinin dokuzuncu kuvveti, 2'nin 36. kuvveti ediyor. Aşağıda da zaten 3 üzeri a var. Şimdi bunu şöyle toparlayalım. 2'nin kuvvetlerini kendi aralarında, 3'ün kuvvetlerini kendi aralarında toparlamaya çalışacağım. Şuradaki 2'yi yukarı atalım. 2 üzeri 5a eksi b bölü 3 üzeri 2b. Şurada 2 üzeri 36 kaldı. Bölü 3 üzeri a. Bu eşitlik sağlanıyorsa mecburen şu üsttekiler birbirlerine eşit, alttaki üstler de birbirine eşit. Yani 5a eksi b 36 bu ilk denklemim ve 2B de A'ya eşit. O zaman ne yapayım? A gördüğüm yere 2B yazayım. Yani 10B'den B çıktı 9B. Burası neye eşitti? 36. B buradan 4. A buradan 8. Bu ikisi arasındaki fark da 4 gelmiş oldu. Geldim 7. soruya. X 3 basamaklı, Y 2 basamaklı bir doğal sayıymış. Peki. Şimdi X şöyle A, B, C gibi bir sayı olsun. Y de D, D, E gibi bir sayı olsun. Peki. Şimdi X sayısı 7 ile Y sayısı 5 ile tam bölünüyormuş. Her iki sayının da 3 tane asal çarpımı varmış. Şimdi X, Y farkının en az olmasını istiyorsam X'in az Y'nin çok olmasını istiyorum değil mi? Bir kere Y sayısı 5 ile bölünüyor. Her iki sayının da 3 tane asal çarpanı var dedim. Şimdi X sayısı 7 ile bölünüyorsa 7 ile bölünen en küçük 3 basamaklı sayıya bakayım. Yani kaç olur bu? 105, 7 ile bölünen en küçük 3 basamaklı sayıdır. Zaten 105 neyle neyin çarpımı? 105'i 7'ye bölerseniz şurada kaç gelir? 15. Yani 3 çarpı 5 çarpı 7. Gerçekten de 3 tane asal çarpanı var. Demek ki 105 tutturdum. Şimdi ben D'nin de bu sefer büyük olmasını istiyorum. 3 tane de asal çarpan olmasını istiyorum. Şimdi bir kere 5'e bölünen en büyük iki basamaklı sayı kaç? 95. Peki 95 neyle neyin çarpımı acaba? 95'i 5'e bölelim. 19. 95 19'da 5'in çarpımı. Yani 3 tane asal sayının çarpanı değil. Demek ki ben neye bakacağım? 95'ten bir küçüğüne bakacağım. Yani o da kaç olacak? 90. 90 kaçla kaçın çarpımı? 18'de 5'in çarpımı. 18'in içinde 2 ve 3 olduğunu biliyorum. Burada da 5 var. 3 tane asal çarpanı var demek oluyor bu. Yani aradığım sayı 90. Diğerinde 105 bulmuştum. Bu ikisi arasındaki farkı soruyordu soru bana. 15 gelmiş oldu. Doğru cevabım 5 şıkkı. Geçtim 8'e. Daireler vermiş. Her mavi dairenin içinde solunda bulunan karenin içindeki sayının iki katıyla sağındakinin toplamı yazılıyor. Yani burası kaç oldu? 2A artı B. Burası kaç oldu? 2C artı D. Pembelere ne yapıyormuşum? Onu da şu renkle yazalım. Üstündekinin iki katıyla altındakinin toplamı yazılıyor. Yani 2A artı C. Burası da 2B artı D. Şimdi bana demiş ki sarı kutulardaki sayıların toplamı 10'muş. Yani A artı B artı C artı D kaçmış? 10. A artı B artı C artı D kaç? 10. Diğerini de şöyle yazacağım şuraya. Mavi ve pembelerdekilerin toplamı. Mavilerle pembeleri hemen toplayalım. Mavilerle pembeleri toplarsam kaç gelecek? 4A geldi. 3B, 3C ve 2 tane de D. Bunların toplamı kaçtı? 32. Şimdi benden ne istiyor? A eksi D'yi istiyor. A eksi D'yi bu denklemlerden nasıl bulacağım? Zaten özellikle verilmiştir sayılar muhtemelen. Şu yukarıyı hemen kaçla çarpalım biliyor musunuz? Eksi 3 ile çarpalım ve bunları taraf tarafa bir toplayalım. Bakalım kaç gelecek. Şuraya yazacağım şimdi toplamı. 4A'dan 3A çıktı. A. Eksi 3B artı 3B gitti. Eksi 3C artı 3C gitti. Eksi 3D, 2D daha. Eksi D. Bakın zaten aradığımız şey çıktı. Eksi 10 ile 3 çarptım. Eksi 30. 32 ile topladım. Demek ki A eksi D farkı 2 geldi. Doğru cevabım A şıkkı. Evet, geldik 9'a. Şekillerden bahsediyoruz. Tam sayı olmayan Bir x rasyonel sayısı için aşağıdaki tanımlamalar yapılmış. Şöyle üçgeni düz halde verirse sayı doğrusunda x sayısının sağında bulunan ve x sayısına en yakın olan tam sayının karesi, burada da solundakinden bahsediyor. Peki neyi biliyorum? N'nin negatif, m'nin pozitif olduğunu biliyorum. Şimdi burası bir kere 4'ün karesi, burası ya da eksi 4'ün karesi. Burası da 6'nın karesi ya da eksi 6'nın karesi ama negatif pozitifliğe göre bakacağız. Şimdi ben m'nin pozitif olduğunu biliyorsam demek ki şurayı alacağım. 4'ün karesi olacak. Peki tam sayı olmayan bir rasyonel sayı olduğunu söylemiş. 4 bunun sağında kalıyorsa demek ki 2m dediğim sayı 3 ile 4 arasında bir şey. Aynı şeyi buraya yapalım. N'nin negatif olduğunu biliyorum. Bu sefer solunda bulunan sayı dediği için nasıl yapacağım o zaman? Eksi 6 ile eksi 5 arasında da 2n'nin olmasını istiyorum. Çünkü n negatif, yani şu 6'yı almadım. Benden ne istiyor? M artı n toplamını. Şimdi m artı n için şunları tekrar taraf tarafa bir yazalım. Toplayalım bunları. Eksi 3, 2m artı 2n, eksi 1. Her tarafı 2'ye bölelim. Eksi 3 bölü 2, m artı n, eksi 1 bölü 2. Yani doğru cevabım A şıkkı gelmiş oldu. Geçtim 10. soruya. X2'den farklı olmak üzere x sayısının x sayısına uzaklığı a birimdir. Bu zaten direkt olarak neyin tanımı? Mutlak değer bir sayının uzaklığını ifade etmek için kullanıyordu hatırlarsanız. Bu bu şekildeymiş. Y de 3'ten farklı olmak üzere y sayısının da 3'e olan uzaklığı b birimmiş. Şimdi bunu biliyorum. Başka ne biliyorum? A artı b'nin de 3 olduğunu biliyorum. Yani mutlak değer x eksi 2 ile mutlak değer y eksi 3'ün, onu da şöyle yazalım hatta. X eksi 2 mutlak değer y eksi 3. Bunların toplamı kaçmış? 3. Şimdi normalde bu soru özellikle bir AYT sorusu olsaydı muhtemelen tablo çizmeniz gerekirdi. Tabloyla yapılabilir. Oradan da aynı cevap çıkar. Ama bu bir TYT sorusu olduğuna göre zaten olabilir diye soruyor. Kafanıza esen rastgele değerler verebilirsiniz. Çünkü buradaki sayı çok küçük, sizi çok fazla uğraştırmayacaktır. Birkaç değer deneyerek başlayalım. Mesela x yerine 3 yazalım. X eşittir 3 olsun. X eşittir 3 olursa burası kaç gelir? 1. Karşıya attım. O zaman burası 2 geldi. Buranın da 2 gelmesi için mesela y yerine kaç verebilirsiniz? 5. 3 çarpı 5'ten 15 şıklarda var gördüğünüz gibi. İlk denediğimizden bulduk cevabı. Bu olmasaydı maksimum 1-2 sefer daha deneyerek doğru cevaba kolaylıkla ulaşacaktınız. Tablo çizmenize bu soru için gerek yok. Geçtim 11. soruya. 32 bölü eksi 2 üzeri n demiş. İki elemanın alt kümelerinden n kaça kadar gidiyor? 8'e kadar. Şimdi öncelikle şu kümenin elemanlarını şöyle bir yazalım. N yerine 0 verirseniz kaç gelir? Burası 32. N yerine 1 verirseniz kaç gelir? Eksi 16. N yerine 2 verirseniz kaç gelir? 8. Dikkat ederseniz yarıyı alıyorum, işaretini değiştiriyorum. Artı 2 oldu o zaman. 2'ye böldüm, işaretini değiştirdim. 2'ye böldüm, işaretini değiştirdim. 2'ye böldüm, işaretini değiştirdim. Bu şekilde gidiyor. Ve 2'ye böldüm, işaretini değiştirdim. A kümesinin elemanları bunlar. Şimdi A kümesinin iki elemanlı alt kümelerinden. Burada kaç tane eleman var zaten? 3, 6, 9 tane eleman var. Ben bu 9 elemanlı bir kümenin iki elemanlı alt kümelerine bakacağım. Ama burada koşullarımız var. Elemanların çarpımı pozitif tam sayı olmasını istiyor. Şimdi pozitif dediğim şey ya artı artıdır ya eksi eksi çarpımıdır. Başka bir şekilde olamaz zaten. Öncelikle şuna bakalım. Pozitiflerin altını çiziyorum bakın. Şöyle. Pozitifleri işaretledim. Kaç tane pozitif sayım var? 5.
Şöyle pozitifler için yapıyorum. Ben bu 5 sayıdan 2 tanesini seçeceğim. Ama mesela tutun ki seçtiğim iki sayı 1 bölü 2 ile 1 bölü 8 geldi. Bu ikisinin çarpımı bir tam sayı değil. Ya da 1 bölü 8 ile 2 geldi. Bu ikisinin de çarpımı tam sayı değil. O zaman ben buradan 2 durumu çıkartıyorum. Yani kaç durum geldi? 8. Bir de negatiflere bakalım. Kaç tane negatif sayım var? 1, 2, 3, 4. 4 tane negatif sayıdan 2 tanesini seçeyim. Ama seçtiğiniz sayılar eksi 1 ile eksi 1 bölü 4 gelirse aradığınız cevaba ulaşamayacaksınız. Çünkü tam sayı gelmeyecek pozitif olmasına rağmen. 4'ün ikilisi 6'dır. 1 çıkarttım 5. Bu ikisinin toplamı da 13 geldi. Doğru cevabım D şıkkı olmuş oldu. Geldim 12'ye. Birden neye kadar ardışık sayılarla numaralandırılmış n tane boş kutuya yan yana dizdikten sonra ilk numaralı kutuya 2, sonrakileri de ikişer katı atılıyor. Yani buna 2 üzeri 1 tane. Bunun iki katını aldım, 2'nin karesi. 2 katını aldım, 2'nin kübü. Böyle böyle devam ediyor. Dikkat ederseniz kutu numarasını ben üs olarak yazacağım. Yani burada en son 2 üzeri n tane oldu. Kutularla boncuk atma işlemi bittiğinde son 4 kutudaki toplam boncuk sayısı. Şimdi şu 4 taneyi yazalım. 4 kutuyu yazıyorum. 2 üzeri n, 2 üzeri n eksi 1, 2 üzeri n eksi 2 ve 2 üzeri n eksi 3. Bunu kaça bölmem gerekiyor? İlk iki kutudakilere. Yani 2 üzeri 1, 2 üzeri 2. Kaç bunun toplamı? 10 çarpı 2 üzeri 10. Şimdi şurası 2'nin karesi 4, 2 daha 6. Bu 6'yı karşıya attım, 60 oldu. Şurayı da 2 üzeri n parantezine alacağım. 2 üzeri n parantezine alırsanız 1 artı 2 üzeri eksi 1 kalır 1 bölü 2. 2 üzeri eksi 2 kalır 1 bölü 4 ve 2 üzeri eksi 3 kalır 1 bölü 8. Buranın 6 geldiğini söylemiştim. Karşıya atarsanız 60 çarpı 2 üzeri 10. Şu ifade aslında 15 bölü 8'e eşittir payda eşitlediğimiz durumda. Hemen sadeleştirme yapalım. Burada 4 kaldı. O zaman ne oldu? 2 üzeri n, şuradaki 8'i 2 üzeri 3 olarak yazalım. Burası da 2'nin karesi. 2 üzeri 12. 3 de buradan geldi. 2 üzeri 15 ise n buradan 15 geldi. Doğru cevap A şıkkı. Evet, 13. soru. Şimdi bunu şöyle yapalım. Yine bir işlem sorusu vermiş. Şuradaki kök 2x bölü kök 3 kalsın. Eksi yine kök 2x bölü bu sefer nasıl çıkar bu? 3 kök 3. Bu da kök 2x artı 3 bölü kök 108'de 6 kök 3. Hepsinin paydasını 6 kök 3 yapalım. Yani buraya 6 ile çarptım. Buraları da 2 ile çarptım. Bu zaten kaldı. O zaman ne oldu? 6 kök 2x'ten 2 kök 2x'i çıkartırsam 4 kök 2x kalır. Bu neye eşitmiş? Kök içinde 2x artı 3'e. Her tarafın karesini alalım. Karesini aldım 2x, karesini aldım 16. 32x karesini alırsanız zaten kök gider.
O zaman 30x eşittir 3 ise x eşittir 1 bölü 10 gelmiş oldu. Geldim 14. soruya. A kutusundaki kartlardan x tanesini, B kutusundakilerden de y tanesini alıp C kutusuna aktarıyorum. Tüm kutulardaki numaralar toplamı birbirine eşit oluyormuş. Şimdi öncelikle şuraların bir toplamını bulalım. Buranın toplamı kaç? 235 olması lazım. Toplamı kaç? 215 geldi. 235 burada, 215 burada. Topladım kaç oldu? 450. 450'yi ne yapalım? 3'e bölelim. Kaç gelir? 150. Demek ki her kutuda 150 olacak. Ben bu 150'yi nasıl elde edebilirim ona bakacağım şimdi. A kutusundan şunları aldım. Kaç oldu? 50, 60, 70, 80, 85 tane aldım. B kutusundan da şu dördünü alsam mesela. 45, 55, 65. Buraya atsam kaç olur? 150 etmeye çalışıyorum. Demek ki zaten 150 sağladı. Burası 150. Peki 235'ten 85 çıkarttım. Kaç kaldı? 150. Burayı sağladım. 215'ten 65 çıkarttım. Kaç kaldı? Yine 150. Burada zaten 150 olmuştu. Demek ki aradığım kartlar bunlarmış. Yani A kutusundan kaç tane kart aldım? X taneydi. Kaç eşit oldu? 5. B'den de Y tane almıştım. O da 4. O zaman bu ikisinin toplamı 9 gelmiş oldu. 15. soruya geldik. Şimdi diyor ki düz iki çubuktan birincisinin uzunluğu ikincisinin uzunluğunun yarısı kadarmış. Şimdi hemen aklınıza şey gelecek. Birinciye x diyeceksiniz, ikinciye 2x ama sorunun devamını okuyun. Bir tanesini 3'e 4'e 5'e orantılı, diğerini 1'e 3'e 5'e orantılı veriyorum. Şimdi TYT sorusu hız gerektiren bir soru olduğu için genel olarak sınavın geneli çok fazla işlemle uğraşmamanız gerekiyor. O yüzden x'e 2x değil de mesela bir tanesine 36x verin, bir tanesine 72x verin. Neden yaptığımı göreceksiniz. Şimdi 3, 4, 5 ile orantılı bölüyorsam 9, 12. Yani bunu 12'ye bölün. 3. 3 ile çarpacağım bunların hepsini. Burası 9x. Burası 12x. 3 ile çarptım. 15x parçalarını ayırdım. 72. Şimdi 5, 3 daha 8, 9. 72'yi 9'a bölün 8. Her birini 8'e çarpıyorum. 8x, 24x. Bunlar hep parçaların uzunluğunu bulmak için ve 40x oldu. Gördüğünüz gibi hiçbir rasyonel sayıyla uğraşmadan çok daha hızlı yapmış oldum. Şimdi bana ne diyor? En uzun iki parçanın toplamı 40 ve 24 var. 64x o zaman. Kaçmış? 192. O zaman x buradan kaç geldi? 3. Bana en kısa ikisini soruyor. Yani 9 ile 8 yani 17x. O da 17 çarpı 3'ten 51. Çok hızlı bir şekilde çözmüş olduk böylece. Evet, 16. soru. Ne diyor? Metin ve Nihal. Şöyle Metin yazalım, Nihal yazalım. Metin'in parası Nihal'inkinin 3 katıymış. Nihal'e x dedim. Buraya 3x diyelim bakalım. Bu her gün 20 harcıyormuş. Nihal her gün 5 harcıyormuş. Metin de Nihal'e aynı gün harcamaya başladıktan sonra 2 hafta sonrasını söylüyor. Onu da şöyle yazacağım. Şimdi 3x eksi 20 çarpı 2 hafta harcıyorum. Yani 14 gidecek. Bu da X eksi 5 çarpı 14. Ama Metin'inki Nihal'inkinin 2 katı olduğuna göre şurayı da 2 ile çarpacağız. Hemen yapalım. 3x eksi 280, 2x eksi 140 geldi. X buradan kaç? 140. Bana zaten Nihal'in parasını soruyordu. O da x'e eşit oldu. Geldim 17. soruya. B küçüktür A olmak üzere. Şurada biraz yukarıdan başlayalım bu soruya. Yerimiz yok. Şöyle yazacağım. Aykut, Fatih ve Gamze. Şimdi buna şöyle diyelim. X, Y, Z olsun. Ne biliyorum ben? Aykut'la Fatih'in 2A kadar. Yani X artı Y 2A kadar. Fatih ile Gamze Y artı Z 3A kadar. Buradan hemen şunu bir yazalım mı? X artı Z dediğim şey neye eşit? Bunları taraf tarafa toplarsak. 5A eksi eksi 2Y. Bu bir dursun. Şimdi başka ne biliyorum? Aykut ve Gamze'nin her birinden B tane bilye alınıyormuş. Onlar da kime veriliyor? Fatih'e veriliyor. Şundan B gitti. Bundan B gitti. Buna 2B geldi. Son durumda Fatih'teki bilye sayısı yani Y artı 2B. Aykut'la Gamze'nin toplamının 2 katıymış. Yani X artı Z eksi 2B bunun da 2 katıymış. Benden ne istiyor? Başlangıçta Fatih'in kaç bilyesi var? Yani Y'yi arıyorum. Şöyle yapalım. Şu Y artı 2B dursun. Şurada iki parantezinde X artı Z'yi ben az önce ne buldum? 5A eksi 2Y eksi 2B oldu. Toparlayalım bunu. Y artı 2B çarpıyorum. 10A eksi 4Y eksi 4B geldi. Şu anda ben Y'yi yalnız bırakmaya çalışıyorum. Şu Y'yi şuraya atalım. 4Y ne oldu? 10A eksi şurası 5Y pardon. 5Y 10A eksi 6B oldu. O zaman Y buradan 10A her tarafı 5'e böleceğiz. Eksi 6B bölü 5 geldi. Yani doğru cevabım A şıkkı. Geldik 18. soruya. Bir markette satılan A marka toz şekerin 1 kilogramının fiyatı B markanınkinin 600 gramının fiyatından %20 fazladır. Şimdi önce şöyle söyleyeyim ben. 600 gramının fiyatı 60x olsun. Niye böyle dediğimi anlayacaksınız. Yine derdim işlem kolaylığı yapmak. 60x'in %20'si ne kadar? 12x. Yani 1 kilogramının fiyatı bunun 12x fazlası. Yani 72x. Bana ne diyor? 3 kilogram A marka toz şeker alıyorum. Yani 3 çarpı 72x ödedim. Sonra 4 kilogram da B alıyorum. Şimdi 4 kilogram alıyorum ama 600 gram 60x'e 4 kilogram 4000 gram. O zaman burası 400x. Ben bununla ne alabiliyormuşum? 11 kilogram da C alıyorum. Şimdi C'nin kilogramını bilmiyorum. Şöyle kalsın 11C olarak. Burası ne oldu? 216x, 400x daha 616x.
Kaça eşit oldu? 11C. Her tarafı 11'e bölerseniz C'nin kaç geldiğini göreceksiniz. 56 X geldiğini göreceksiniz. 1 kilogram C marka toz şekerinin fiyatı 1 kilogram B'ninkinden yüzde kaç daha ucuzdur? B'nin 600 gramı 60x ise 1 kilogramı ne kadardır? 100x. Bu da 1 kilogramdı zaten. 100x'ten 56x'i çıkartırsam 44x, yani 100 üzerinden %44 daha ucuzdur diyeceğim. Cevabım E şıkkı gelmiş oldu. Evet, 19. soru. Yukarıdaki şu kırmızı olanların bir kenarı neymiş? 6. Bunlarınki de 7'ymiş. Kartonun kenar uzunluğu sabit sonuçta değil mi? Buraya daha az kırmızı koyarım, daha çok mavi koyarım, orası önemli değil ama kartonun kenar uzunluğu sabit. Bunu kullanarak soruyu çözmemiz lazım. Şimdi öncelikle şöyle. Kırmızılardan x tane kullanmış olayım. O zaman mavilerden kaç kullanacağım? 100 eksi x. Çünkü toplamda 100 tane kart kullanıldı diyor. Hemen şimdi denklemi yazalım. Kırmızılardan x tane kullandıysam her bir kenarı da 6 olduğuna göre 6x. Sağdan soldan ikişer birim boşluk bırakmıştım. 4 ekledim. Bir de her kırmızı karton arasında da ikişer birim boşluk var. Şimdi iki kırmızı karton arası bir tane boşluk var. O zaman x tane kırmızı karton arasında x eksi bir tane boşluk olur. Ve bu boşlukların her biri de 2 santim. Evet, bu kartonun bize uzun kenarını verdi. Şimdi aynısını mavi için yapacağım. Mavilerden kaç tane kullanmıştım? 100 eksi x. Mavinin bir kenarı ne kadardı? 7 idi. Bunu o zaman 7 ile çarpıyorum. Kenarlardan kaç? 4, 4, 8 santim boşluk bıraktım. Her iki mavi karton arasında bir tane boşluk varsa 100 eksi x tane mavi karton arasında da ne kadar olacak? 99 eksi x tane boşluk olacak. Bu boşlukların her biri de kaçmış? 4'er birim. Bunu toparlayalım. Sol taraftan 8x artı 2. Sağ taraftan da 1104 eksi 11x geldi. Bu 11x'i karşıya atalım. 19x kaç gelir? 1102. Her tarafı 19'a bölerseniz x değerinin 58 geldiğini rahatlıkla görebilirsiniz. Ve geldim 20. soruya. Farklı hacimlerdeki iki kovadan birincisinin yarısı, ikincisinde 1/3 suyla doluymuş. Şimdi şöyle iki tane kova çizdim. Şöyle bu 5x olsun burası. Yine kolaylık olsun diye böyle diyorum. Bunun hacmi 10x olsun. Bunun hacmi de 30y olsun. Yani bunda şu an ne kadar su var? 10y kadar, çünkü 3'te 1 dolu. Şimdi birinci kaptaki suyun %20'si ikinci kaba. Yani buradan ne gidiyor? X kadarlık su gidiyor değil mi buraya? Ne oluyormuş? İkinci kabın %60'ı boş oluyor. Yani aslında %40'ı dolu oluyor. %40 neye eşit oldu? Şu gelen x ve kendi içindeki 10y, 30y'nin %40'ına eşit oldu. Hemen sadeleştirme de yapalım. O zaman x buradan ne geldi? 12y'den 10y çıktı 2y. X 2y ise son durumda ikinci kapta bulunan su miktarı 2y geldiğine göre 12y. Birinci kaptaki su miktarı, birinci kapta 4x kaldı. X yerine 2y yazalım, 8y. Bu ikisini oranlarsak da 3/2 gelmiş oldu.